Gülnaz'a sordum Hasret en çok hangi çorbayı sever diye. Mercimek dedi.
Mercimek çorbası mı yaptın?
Tarifini Gülnaz'dan aldım. Tam senin istediğin gibi olsun diye. Neredesin sen? Yolda mısın?
Yok, ofisteyim Levent'in yanında.
Yemek yemedin değil mi?
Yok. Yemedim, çok açım.
İyi o zaman. Kuru fasulyeyle pilav da yaptım. Cacık da yapacağım.
Anne kim yiyecek o kadar yemeği?
Aslında Gülnaz'ları da çağırdım ama...
Ee, geliyorlar mı?
Rahatsız etmeyelim biz şimdi dedi. Israr da ettim ama gelmek istemedi.
Keşke gelselerdi.
Evet öyle.
Çok özlemiştim ablamı.
Biliyorum Hasret. Bir dahaki sefere artık. Sen geç kalmazsın değil mi? Ben kuruyorum sofrayı yavaş yavaş.
Yok, çıkarız birazdan.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Son bir parça kaldı, dinleyelim mi?
Hı hı.
Eh Gülnaz. Dayanamadın geldin değil mi? Telefonda yarın için sözleştiğimizi sanıyordum.
Yarına kadar bekleyemedim. Girebilir miyim?
Tabii. Sizi dinliyorum Nesrin Hanım. Bu saatte buraya geldiğinize göre söyleyeceğiniz şeyler çok önemli olmalı.
Buraya gelmemin tek nedeni var. O da Murat. Aslında bir anne olarak beni gayet iyi anlamanız lazım. Herhalde ikimizin de çocuklarımız için yapamayacağı şey yoktur. Mesela siz. Benim evime kahya sıfatıyla bile girdiniz. Sırf çocuğunuza daha yakın olabilmek için.
Varmak istediğiniz konu nedir söyler misiniz?
Hasret'in oğlumun hayatından tamamen çıkmasını istiyorum. Murat Hasret'i tanıdıktan sonra çok zarar gördü. Müziği bile sırf Hasret yüzünden bıraktı. Ailesiyle ilişkileri bozuldu. İyice içine kapandı. Bu sorunu çözmenin tek yolu da bu. Hasret'in oğlumun hayatından bir an önce uzaklaşması gerekiyor.
Bitirdiniz mi?
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir anne olarak beni anlayacağınızı düşünüyorum.
Sizi anlıyorum Nesrin Hanım. Ama söylediklerinizi değil, aslında söyleyemediklerinizi anlıyorum.
Neden bahsediyorsunuz?
Siz Hasret'i neden istemiyorsunuz?
Az önce söyledim sanırım. Ama anlamak istemiyorsunuz. Ziyanı yok. Bir daha söyleyeyim. Hasret oğluma zarar veriyor.
Hayır. Aralarında her ilişkide yaşanacak sorunlar var o kadar. Bir araya geldiklerinde halledemeyecekleri hiçbir şey yok.
Sizi rahatsız eden şey hasretin geldiği yer, kökleri.
Bu sizin düşünceniz.
Hayır Nesrin Hanım, bu sizin düşünceniz. İçinizden yükselen bir ses, karşı koyamadığınız bir gerçek. Siz hasreti her gördüğünüzde onun nasıl bir insan olduğuyla değil, nereden geldiğiyle ilgileniyorsunuz. Aslında tek sorun bu.
Sizin tespitlerinizi dinlemek istemiyorum Sayime Hanım. Ben söyleyeceğimi söyledim. Bir şeyler yapıp hasretin aklından Murat'ı silin lütfen.
Sanırım bilmediğiniz şeyler var Nesrin Hanım. Daha bu sabah Murat Hasret'ten yeniden okula dönmesini istedi. Kızım da oğlunuza hayır dedi. Belki de Murat'ın aklından hasreti silmek için uğraşmalısınız. Murat son zamanlarda yaptıklarıyla açıkçası beni çok şaşırttı. Önce Hasret'i sahnede tek başına bırakması, ardından gelip onu okula davet etmesi. Siz oğlunuz hakkında nasıl endişeleniyorsanız ben de kızım hakkında aynı endişeyi taşıyorum. Levent de olmasa bugünleri atlatması hiç kolay olmayacaktı.
Sanırım birlikte epey zaman geçiriyorlar, ha?
Bütün gün beraberler. Hatta geçen gün Hasret'in en sıkıntılı gününde tatile bile gittiler. Hasret'in biraz uzaklaşmaya ihtiyacı vardı. Ama döndüğünde Murat yine bütün keyfini kaçırdı.
Oğlumun bu dönem kafası karışık olabilir. Zamanla ve bizim yardımımızla doğru yolu bulacaktır.
Murat için bir şey yapmak istiyorsanız onun hayatını yönetmekten vazgeçin.
Annelik konusunda sizden tavsiye alacak değilim. Ben oğlumu bu yaşına kadar gayet iyi yetiştirdim. Ayrıca onun her anında yanında oldum.
Böyle davranmaya devam ederseniz oğlunuz sizden uzaklaşabilir. Ben sadece fikrimi söylüyorum.
Murat ailesine bağlı bir çocuktur. Ne olursa olsun biz bir aileyiz. Zamanla o da gerçeği görüp her şeyi anlayacaktır. Umarım Hasret de gerçeği bir an önce görür ve kendine uygun birini bulup mutlu olur.
Ben kızımın hayatına karışmıyorum Nesrin Hanım. O kendi hayatını kendisi yönetiyor. Yani bundan sonra ne olacağına o karar verecek, ben değil.
Kırmayıp beni kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.